Bu yıl fuarımıza mobil mutfağımızla beraber katıldık. Mobil mutfağımız bize bütün gelen ziyaretçilerimize Düzce'mizin yöresel ürünlerini tanıtma fırsatı bulduk. Herkese iyi fuarlar diliyoruz. Düzce'ye gelsene coğrafi işaretlerimizden Düzce'den alsana.
Merhabalar, Antalya Ticaret Borsası'nın on üçüncüsünü düzenlediği Yörex Fuarı'na katıldım. Benim katıldığım ilk Yörex Fuarı'ydı. Düzce olarak kendimizi temsil etmek için buradayız. Bize sordukları sizin oraların neyi meşhur sloganına karşılık Düzce'mizin neleri meşhursa onlarla şu an fuardayız. Gerek kadın girişimcilerimizle, kooperatiflerimizle, gerek arı ve bal ürünlerimizle, siyah pirincimizle, isli peynirlerimizle şu an buradayız. Yiyeceklerimizi de tanıtıyoruz. Fuar alanı da ciddi anlamda güzel olanaklar sağlıyor. Farklı farklı kadın girişimciler, kooperatifler bulunuyor. Bir şeyleri tanıtabilmek, öne çıkarabilmek için gerçekten güzel adımlar bunlar. Bu imkanların da bu şekilde sağlanması bizler açısından çok önemli. Zaten Düzce'yi tanıtabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bizlerin de biliyorsunuz kendi projelerimiz var. Düzce'ye gelsene ve coğrafi işaretli ürünlerimizi Düzce'den alsana diyor. Sizleri de Düzce'mizin güzelliklerini tatmaya, tanımaya davet ediyoruz.
Antalya Yörex Fuarı'ndayız. Her yıl olduğu gibi Düzce yine fuara damga vuran illerden bir tanesi. Birlik ve beraberliğin çok güzel olduğu, bütün Düzceli bürokrasinin, siyasilerin, S T K'ların buluştuğu bir ortamdayız. Düzce'yi tanıtmak için, Düzce'nin ürünlerini, Düzce'nin turizm güzelliklerini tanıtmak için buradayız. Düzce'nin yöresel ürünlerini almak için Düzce'den Alsana ve Düzce'mizin güzelliklerini tanımak için Düzce'ye Gelsene platformlarınızı ziyaret etmenizi öneririz. Teşekkürler.
Gerçekten çok coşkulu gidiyor. Bu sene her sene daha farklı oluyor. Yörex'in amacı sizin oranın neresi meşhur, neleri meşhur. Gerçekten herkes kendi hünerlerini burada sergiliyor. Biz de Düzce T S olarak burada gerçekten çok farklı ürünlerle, çok renkli ürünlerle katılım sağladık. Dün burada çok farklı bir coşku vardı. Bu da bizi gerçekten sevindirdi. İnşallah Yörex'e katılmaya Düzce T S olarak ve Düzce Belediyesi, Düzce olarak ve de bütün devlet erkanının burada olması, başta valimiz ve de belediye başkanlarımızın, herkesin bu işe sahip çıkması ayrı bir önem teşkil ediyor. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. Düzce'ye gelsene, Düzce'den alsana diyoruz. Hayırlı günler diliyorum.
iki bin yirmi dört Yörex'te yine buradayız. Geçen sene damga vurmuştuk. Bu sene çok çok daha güzel oluyor. Mutfağımız da burada. Bütün Düzce'nin önemli insanları, siyasetçileri birlik beraberlik içindeyiz. Düzce olarak Yörex'e yine damga vurmaya devam ediyoruz. Diğer standlara baktığınız zaman böyle bir kalabalık yok. Ama Düzce birleşince ortaya bu manzara çıkıyor. Herkese emeği için çok teşekkür ediyorum. Coğrafi işaretli ürünlerimiz var. Ee, bu ürünleri Düzce'ye gelip Düzce'ye gelsene diyoruz ve Düzce'den alsana diyoruz.
Valilerimiz, yetkililerimiz, bütün belediye başkanlarımızla birlikte bütün coğrafi işaretli ürünlerimizi sergiliyoruz. Katılım, ilgi çok güzel. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Düzce'ye gelsene, Düzce'den alsana.
iki bin yirmi dört yılı Yörex fuarına katılım sağladık. Gayet güçlü ve iyi bir stand oldu. İnşallah bundan sonraki dönemde Avrupa coğrafi işaretlerle katılmayı düşünüyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Düzce'ye gelsene, coğrafi işaretli ürünlerimizden Düzce'den alsana.
Yörex'e katılım sağlayan arkadaşlar memnunlar, biz de memnunuz. Antalya halkı da memnun sanırım bizim standımızdan. Standımız gayet başarılı. Başkanımızın istekleri doğrultusunda stand oluşturuldu. Turizm Komisyonu olarak bu standı hazırlamak için üç aydır arkadaşlarla çalışmıştık. Karşılığında Allah'a çok şükür olumlu olarak görüyoruz. Standımız yoğun ilgi gördü. Seneye daha iyisini yapmak için elimizden geleni yapacağız. Başkanımıza burada teşekkür ediyoruz. Bizlere her konuda destekçi oldu. Çalışma arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Seneye Yörex'te görüşmek üzere. Herkese sağlıklar diliyorum. Düzce'ye gelsene, Düzce'den alsana diyorum.
Yani standa bakınca üstüne koyduğunuz belli oluyor zaten. Mobil mutfak çok güzel olmuş. Ortam çok güzel, ambiyans çok güzel. Her sene daha da büyüyerek, gelişerek Düzce'yi tanıtmaya özen gösteriyoruz. Sizler de üstüne koymuşsunuz zaten. Mesela şu sepet kısmı çok hoşuma gitti. Yine e, bu taraftaki seramik kısmı. Ürünler zaten yöresel ürünleri tanıtarak devam ediyoruz. Siyah pirinç geçen sene de güzeldi. Evet. Bu sene daha çok ilgi olduğu gözüküyor siyah pirince. Ürünleri tanıtarak, geliştirerek e, daha da güzel olacağını inanıyoruz. Teşekkür, Teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza. Söylemeden de etmeyelim. Düzce'ye gelsene nokta com diye bir sitemiz var. Evet. Burada coğrafi işaretli ürünlerimizin satışı da yapılıyor. Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza önderliğinde teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir fuar düzenledikleri için.